Arslan Bulut, 27 Haziran 2022, Yeniçağ. Ormanı yakan ve Türkiye'yi yakan. Marmaris'te ormanı yaktığını söyleyerek suçu üstlenen kişinin sosyal medya hesabından yangın öncesinde yangın çıkış noktası olarak değerlendirilen noktadan konum paylaşarak arazi anlaşmazlığı nedeniyle ailesine tehdit cümleleri yazdığı belirlendi. Şüphelinin motosikletini de yangının çıkış noktası olarak değerlendirilen bölgede bıraktığı anlaşıldı. Şüphelinin yakalandığı yerdeki ağaçlık alanda iki benzin bidonu ele geçirildi. Şüpheli ilk sorgusunda babasının bölgede bulunan arazisini sattığını, babası tarafından dışlandığını ve bu nedenle yangın bölgesinde 3 ayrı noktaya sigara izmariti atarak yangın çıkardığını itiraf ettiği açıklandı. Yangını üstlenen kişinin babası ise "Oğlum sürekli yanımda kalır, biz denizden ekmek yiyoruz, aramızda tartışma çıkmadı, arazi mevzusu da yok, neden böyle bir şey söyledi bilmiyorum" dedi. Suçu üstlenen kişinin anlattığı hikayeye kimse inanmadı. Twitter'da konuyla ilgili bazı mesajlar şöyle. Perihan Gülsen, adam 2 bidon benzinle ormanı yakıyor, 72 saat sonra bidonla yakalanıyor. Bidonları eline mi bağlamış? Alvur 67, adam çok yetenekli. 3 ayrı uzak yerde aynı anda yangın çıkarıyor. Meteorolojiyi takip edip rüzgarın yönünü, saatini, şiddetini ayarlayabiliyor. Ayrıca baba, oğlum alkolü fazla içer, içtiği zaman top patlasa duymaz diyor. Nasıl yani ormanı yak, yanında 2 gün yat ama ateşi hissetme. Güldür güldür şov, böyle skeç çıkarılamaz. Gül, belli ki delili eline bağlamış dolaşıyormuş ortalıkta, gelin beni yakalayın diye. Nural Karasan, mizanseni kim kaç paraya düzenledi kim bilir. Ormanlarımızı madencilerin alan açma uğruna yaktırdığını düşünüyorum. Marmaris köylüleri 35 maden ruhsatından söz ediyor. Aura, suç aletini 72 saatte yok etmeyi beceremeyen bir suçlu türü. Dünyada tek olmalı. Alp Algualp, yakılan alana kim otel yapacak onu takip etmek lazım. Benzin bidonları onundur. Orkun Baş, 15 Temmuz'u oynayanlar için bunlar çocuk oyuncağı. Görüldüğü gibi yapılan resmi açıklamalar kimseyi ikna etmedi. Her şeyden önce suçu üstlenen kişinin babası arazi konusu yok diyor. Ayrıca ormanı yakmaya karar veren kişi yangını başlattığı yerden konum paylaşır mı? Adam yakalanmak için elinden geleni yapmış ama yine de 72 saat sonra kendisine ulaşılmış. Tayyip Erdoğan da adam affedersin içki içmiş ve geliyor bilmem neye kızdım onun için de burayı yaktım. Ne demek bu ya? Böyle saçmalık olur mu? Bu tartışılmalı ve bunun üzerinde kesinlikle etraflıca durmalıyız dedi. Tartışmak bir işe yaramaz ama polis ve jandarma orman yakma senaryosunu kimin yazdığını bulmak zorundadır. Türkiye gerçekten garip bir ülke oldu. 10 milyon yabancının ülkeyi istila etmesine zemin hazırlandı. Bu sayede Amerika, Suriyeli Arap ve Türkmenlerden boşaltılan topraklarda PKK devleti kuruyor. Yunanistan'ın 18 Türk adasını işgal etmesine seyirci kalındı. Bir taraftan ormanlar yakılıyor, diğer taraftan buğday tarlaları.
Yetmiyor, kuzey ormanlarını tıraşlama yöntemiyle kesiyorlar. Yabancı maden şirketi Fırat'ın doğduğu yerde altın arayacağım diye siyanür havuzu kuruyor. Siyanür Fırat'a karıştı deniliyor. Çevre Bakanlığı yalanlıyor. Fırat'ın doğduğu yerde siyanür havuzu kurulmasına nasıl izin verdiler? Söze konum paylaşmaktan başladım. Yangın soruşturulmalı ama Türkiye'yi yakanların adı, soyadı ve konumu belli. Bütün bunların bir faturası olacak elbette. Aklını kullanmayanlar yüzünden hepimizin üzerine yanan ormanların külü yağıyor. Siyanür yağıyor ama hala uyuyanlar var. Arslan Bulut.